Herkese merhabalar. Bu videoda son dönemlerde oldukça popüler olan bu vintage eldivenlerin yapımını öğreneceğiz. Eldivenimizin krem rengi kısmından kırmızının bitiş noktasına kadar olan kısmı yaklaşık olarak 16 santim. Bilek kısmındaki en ölçüsü yaklaşık olarak 8 santim. Eldiven süslemelerinde inciler kullandım. Sizler dilerseniz kurdaleler veya fisto tarzı kurdaleler de kullanabilirsiniz. İpliğimiz orta kalınlıkta pamuklu bir iplik. Hemen hemen her tuhafiyede bulabileceğiniz bir pamuklu iplik kullandım. Yine açıklamalar kısmında da marka bilgisine yer vereceğim. Tığ numaram ise 3 milim. İpliğimi parmağıma sardım. Öncelikle bir tane ilmek alıp sıkılıyorum. Yani kilit işlemi yapıyorum. Zincir çekmeye başlayacağım. Burada 33 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 33 adet zincirimi çektikten sonra devam ediyorum. İlk zincirimi atlıyorum. İkinci zincirime batıyorum. Arkadan ilmeğimi aldım. Tığımda 2 ilmeğim varken ikisini birlikte örerek sık iğne yaptım. Bir sonraki zincire tekrar battım. İlmeğimi çıkardım. İkisini birlikte örerek sık iğne yaptım. Bu şekilde zincirin sonuna kadar her bir zincire bir tane sık iğne yaparak devam ediyoruz. Son zincirime de son sık iğnemi yapıyorum. Ve bakın toplamda 32 adet sık iğne elde etmiş oldum. Devam ediyorum bir üst sıradan. Bir tane zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Burada ilk gelen sık iğne tepesini buluyorum. Bakın burası. Normalde bu şekilde batacakken ben ön ilmeği bırakıyorum. Arka ilmeği alıyorum sadece. Ve buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Tığımdaki ilmeğim varken ikisini birlikte örerek yine sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. İkinci sık iğnenin yine bakın normalde sık iğne yaparken bu şekilde batarak sık iğne yapıyorduk. Ön ilmeği bırakıyorum. Arka ilmeği alıyorum sadece. İlmeği buradan geçirip ikisini birlikte örerek sık iğne yapıyorum. Bakın sadece arka ilmeği alıyorum. Buna bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar her bir sık iğne tepesine ön ilmekleri bırakıp arka ilmeği alıp sık iğne yapıyoruz. Ön tarafta şöyle çizgi şeklinde bir çizgi göreceksiniz. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna doğru yaklaştım. Bakın son sık iğne tepesini de yine arka ilmeğini alıp buraya bir tane sık iğne yapıyorum. İkinci sıramızda da arka ilmeklerden alarak ördüğümüz sık iğne sayısı toplamda 32 sık iğne.
Üçüncü sıradan devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum yine. Örgümü çeviriyorum. Yine arka ilmeklerden örmeye devam edeceğiz. Bundan sonra hep arka ilmekleri öreceğiz. Bakın ilk gelen sık iğne tepesine arka ilmeğini alıyorum. Ve buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Devam. Bir sonraki sık iğneyi yine arka ilmeğini alıyorum. Ve bir tane sık iğne. Bu şekilde her bir sık iğne tepesinin yine arka ilmeklerini alarak sık iğne yapıyoruz ve bu şekilde devam ediyoruz. Üçüncü sırada da sıra sonundaki son sık iğneme de arkadan sık iğne yapıyorum ve bitiriyorum. Ve bakın üçüncü sıramda tamamlanmış oldu. Şöyle bakalım. Bir de arka tarafına bakalım. Ve devam ediyoruz. Dördüncü sıraya başlarken yine bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Ve hemen ilk gelen sık iğne tepesine bakın. Yine sadece arka ilmeğinden alarak buraya sık iğne yapıyorum. Yine bir sonraki sık iğne tepesinin arka ilmeğini alıp sık iğne. Bu şekilde her bir sık iğneye arka ilmeklerinden alarak yine sık iğne çalışmaya devam ediyorum. Her bir sırada 32 olan sık iğne sayımızı koruyacağız. Bu şekilde arkadaşlar hep arka ilmeklerden alarak örmeye devam edeceğiz. Burada eldivenimiz sizin elinizin genişliğine göre en oranını değişecektir. Ben şimdi kendi elime göre ölçü alacağım. Bu şekilde sıra sayılarımı örerek devam edeceğim. Evet, son sırada son sık iğnelerimi yapıyorum. Yine arka ilmeklerden alarak sık iğnelerimi ördüm. Bakın son 32. sık iğneyi yaptıktan sonra bir ilmek aldım ve şöyle uzunca iplik bırakıp keseceğim. Uzunca iplik bırakmamın sebebi dikiş için bu iplikten faydalanacağım. Şimdi burada sizler de istediğiniz sıra sayılarına gelene kadar örebilirsiniz. Ölçünüz şu olsun. Elinize bu örgü parçasını yerleştirin ve bilek kısmından bu iki uç birbirine denk geldiği anda örgünüz yeteri kadar en uzunluğuna ulaşmış demektir. Burada şuradaki çıkıntılı sıraları sayarsak toplamda bu çıkıntılardan 18 adet olması gerekiyor. Şöyle sayıyoruz yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye saydığımız zaman toplamda 18 tane çizgi saymış olduk. Bu parçamın boy uzunluğu yaklaşık olarak 16 santim. En uzunluğu ise yaklaşık olarak 13 santim. Burada kırmızı kısımla görünen eldivenimizin bir kısmının dikişini yapacağız, bir kısmını açık bırakacağız. Hemen ipliğimi ucu tok bir iğneye yerleştiriyorum. Ve bu örgü parçamı şöyle üst üste getiriyorum.
Üst üste yerleşimini yaptıktan sonra dikişe başlıyorum. Öncelikle alt kısmından sabitliyorum. Burada bu noktayı, dip kısmını sıkıca sabitliyorum. Sıkı sabitleme işlemi yaptıktan sonra karşılıklı gelen ilmekleri alarak dikeceğim. Şu şekilde bir örgümden, bir de diğer örgümden alıyorum ve bu şekilde dikişe başlıyorum. Dikişin çok belli olmaması adına tek ilmeklerini alıyorum. Her iki örgü parçamın da tek bir kanattaki ilmeğini alarak dikişe devam ediyorum. Şu kısımda 10 tane ilmek kalana kadar dikişi tamamlayacağım. Evet, sayıyoruz bu köşeden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın şunu da dikeceğim ve kalanını artık dikmeyeceğim. Bu noktada ipliğimi sıkıca sabitliyorum. Birkaç kere daha burada dikiş yapıyorum. Çünkü bu başlangıç kısımları sökülme ihtimalinin en fazla olduğu kısımlar. İpliğimi iç taraftan yürüterek gizleyeceğim. Ve bu ipliğimle artık bir işim kalmayacak. Eldivenimizin kırmızı bölümünü tamamlamış olduk. Bu noktada bir açıklığımız oldu. Dikiş olarak tamamladığımız kısmın ölçüsü yaklaşık olarak 9,5 santim. Açık bıraktığımız kısmın ölçüsü de yaklaşık olarak 4 santim. Şimdi eldivenimizin iç kısmından gelen krem rengi kısmını örmekle devam ediyoruz. Şimdi krem renginde ipliğimizi bakın bu iç kısmına yerleştirerek örmeye başlayacağız. Öncelikle kafesler yapacağız. Sonra da modelin kendisine vererek tamamlayacağız. Eldivenimi şu şekilde tutuyorum ve iç kısmını şöyle çeviriyorum. Burada tam ölçüye dikkat edelim. Çünkü bu ikiye katladığımız kısım çok önemli. Aynı ve eş oranda sıraların devam etmesi için katladığınız kısmın şu noktalarının düz olmasına dikkat edin. Evet, katlama işlemini yaptıktan sonra krem rengi ipliğimi alıyorum. İpliğimi parmağıma sardım. Bir tane ilmek alıp sıkılıyorum. Kilit işlemi yaptım. Tığımın üzerine bir tane ilmek aldım ve ikisini birlikte tutuyorum. Şimdi burada şurada görünen bakın çizgilere batacağız. Şöyle göstereyim bakın. Şöyle görünen şu çizgilere batıyoruz. Her bir zaten sırada bakın çizgiler kendini belli ediyor. Şimdi şu ilk çizgiden başlayacağım.
Dikkat, ilk görünen çizgiyi şöyle alıyorum. Katladığım noktanın hizasında. Buradan ilmeğimi geçiriyorum. Tığımda 3 ilmeğim var. İlk ikisini bir, kalan ikisini birlikte örerek ikili trabzan çalışıyorum. Bu ilmeği de iç kısımdan yürüterek gizleyeceğim. 2 tane zincir çekiyorum daha sonra. Bakın ikili trabzan yaptım, sonra 2 zincir çektim. Tekrar üzerine aldım. Şimdi bakın bir sonraki çizgili kısım şuradan gelen. Tam hizalıyorum. Hizaladığım noktada çizgiyi bulup tekrar buradan bir ilmek çıkartıyorum. Tığımda yine 3 ilmeğim varken ilk ikisini bir, kalan ikisini birlikte örerek ikili trabzan çalışıyorum. Arada 1, 2, 2 zincir üzerine alıyorum ve bakın bir sonraki çizgili kısmı buldum. Aynı hizadan battım. Arkadan ilmeğimi çıkardım. Tığımda 3 ilmeğim varken iki defa da çıkarak ikili trabzan çalıştım. Bakın iki tane kafesimizi yaptık bile. Devam ediyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum ve bir sonraki zincirli yapıya battım. Arkadan ilmeğimi aldım. Tığımda 3 ilmeğim varken iki defa da çıkarak ikili trabzan çalıştım. Devam. Arada 2 zincir üzerine alıyorum ve bir sonraki çizgili kısmın tam hizalıyorum. Arkadan ilmeğimi çıkardım. İki defa da çıkarak ikili trabzanımı çalıştım. Tekrar 2 zincir üzerine alıyorum ve bir sonraki çizgiden battım. Arkadan ilmeğimi çıkardım. İki defa da çıkarak ikili trabzan çalışıyorum. Bu şekilde arkadaşlar eldivenimizin tüm çevresini döneceğiz. Her zaman çizgili kısma batıyoruz. İkili trabzan örüyoruz. Aralarda ise 2 zincir. Evet, sıra sonuna doğru yaklaştım. Bakın 2 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine aldım. Şimdi bakın birleşim yaptığım noktadayım. Şimdi burada da bir yere batacağım. Hemen böyle bakın birleştirdiğiniz kısımda da batabilirsiniz. Hayali böyle bir ilmek alıyorum. Şöyle arkadan bir ilmek alıyorum. Ve yine ikili trabzan yaparak burayı da kafesimi yapıyorum. 1, 2, 2 zincir çekiyorum. Ve 2 zincirle başladığım kısmın tepesine battım. Arkadan ilmeğimi aldım. Tığımın arasındaki ilmekten geçirerek ilmek kaydırma yaptım. İlk sıramı bitirmiş oldum. Şöyle bakalım ilk sıramda neler yaptım. Bu kafeslerden toplamda 19 adet çalıştım. Sizlerin bir eksik bir fazla olabilir. 18 veya 20 de olabilir. Şimdi bir üst sıradan devam ediyorum. Bakın en son burada bitirmiştim. Kafesimin içine batıyorum. Arkadan ilmeğimi aldım. Tığımın arasındaki ilmekten geçirerek ilmek kaydırma yaptım. Şu başlangıçtaki ipliğimi de yürüterek gizleyeceğim. Burada iki tane zincir çekiyorum. 1, 2.
Zincir çekmeye devam ediyorum. 3, 4. 4 tane zincir çektim. Tığımın üzerine bir tane ilmek aldım. Aynı bu kafes boşluğuna batıp bir tane daha ilmek çıkardım. Tığımda 3 ilmeğim varken iki defa daha çıkarak ikili trabzan çalıştım. Yani bir V yapmaya çalışıyorum burada. Bir tane zincir çekiyorum arada. Şimdi bir zincir çektikten sonra tığımın üzerine bir ilmek aldım. Alttan bir kafes atlıyorum. İkinci kafese batıp yine ilmeğimi çıkartıyorum. Tığımda 3 ilmeğim varken iki defa da çıkarak ikili trabzan çalışıyorum. Arada iki zincir, 1, 2 üzerine aldım. Aynı kafese tekrar batıp buraya bir ikili trabzan daha çalışıyorum. Devam. Şimdi bir sonraki kafese geçmek için arada bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Alttaki ilk kafese atlayıp ikinci kafesin ortasına batıp bir ikili trabzan çalışıyorum. 2 zincir çekiyorum arada. Tekrar üzerine alıyorum. Aynı kafese bir ikili trabzan daha çalışıyorum. Devam. Arada bir zincir üzerine alıyorum. Alttan bir kafes atlayıp ikinci kafesi ikili trabzanımı yapıyorum. V yapıyorum arkadaşlar. Dikkat, V yapıp arada iki zincir. V'nin ilkini yaptım. Bakın ilk kanadını yaptım. Şimdi arada iki zincir üzerine alıyorum. Şimdi diğer kanadını çalışıyorum. Yani ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir üzerine aldım. Alttan bir kafes atlayıp ikinci kafese yine V yapıyorum. Arada iki zincir ve V'nin diğer bir kanadını örüyorum. Arada bir zincir. Bu şekilde devam ediyorum. Alttan bir kafes atla, diğerine ikili trabzan, iki zincir ve diğer bir ikili trabzanı ör. Bir zincir üzerine alıyorum. Alttan bir kafes atlayıp ikinci kafese yine V'mi çalışıyorum. V'ler çalışırken ikili trabzanların arasında iki zincir var. Bu V'lerin arasında ise bir zincir var arkadaşlar. Buna dikkat edelim ve bir kafes atlıyoruz. 1, 2 üzerine al ve bir ikili trabzan daha. Arada bir zincir, devam. Bir kafes atla, ikinciye bat. 1, 2 ve bir diğer ikili trabzan. Arada bir zincir üzerine alıyorum ve bir kafes atlayıp diğerine batıp yine V yapıyorum. 1, 2 üzerine alıp yine V'nin diğerine. Şimdi son bitişte benim tek ile bittiği için V'ler denk geldi. Hiç problem değil. Bir zincir çekiyorum ve iki zincirle başladığım noktaya batıp ilmek kaydırma yapıp bu sıramı bitiriyorum. Eğer sizlerin çift olduysa, yani 20 olduysa tam denk gelecektir. Ama dediğim gibi benim bu bitişte V'ler denk geldi ama hiçbir problem teşkil etmiyor. Şimdi devam ediyorum bir üst sırada. Hemen ilk boşluğa batıp ilmek kaydırmayla sabitliyorum. Şimdi 1, 2, 2 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine aldım.
Hemen bu iki V'nin ortasına battım. Bir ilmek çıkardım. Tığımda 3 ilmeğim varken iki defa da çıkarak ikili trabzan yaptım. Arada 1, 2 zincir üzerine alıyorum ve tekrar aynı kafes boşluğuna, yani V'nin ortasına batıp yine ikili trabzan çalışıyorum. 1, üzerine alıyorum. Aynı boşluğa bir ikili trabzan daha, 2. Şimdi arada herhangi bir zincir çekmeden direkt üzerine alıyorum ve bir diğer V boşluğun içine bakın. Buraya değil, V'nin içine batacağız. Hemen buraya batıp ikili trabzana çalışıyorum. 1, hemen bir tane daha, 2. Arada 1, 2 zincir üzerine alıyorum ve bu boşluğa tekrar batıp yine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Devam ediyorum. Üzerine alıyorum. Bakın buraya batmıyorum. Dikkat. V'nin ortasına batacağım. Battım ve ikili trabzanımı çalışıyorum. 1, bir tane daha, 2. Arada 2 zincir, 1, 2. Üzerine alıyorum. Aynı boşluğa tekrar batıp yine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Arada zincir yok. Direkt tığımın üzerine bir ilmek alıp hemen bir sonraki V'nin ortasına batıp 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 2. Arada 2 zincir üzerine alıyorum ve yine aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan. 1, 2. Üzerine al. Bir sonraki V'yi bul ve içine 2 ikili trabzan. Arada 2 zincir. Üzerine al ve yine 2 tane ikili trabzanı yap, bitir. Bu şekilde arkadaşlar bu sıramı da devam ediyorum. V'lerin içine 2 ikili trabzan, arada 2 zincir ve 2 ikili trabzan yaparak devam ediyoruz. Evet, devam ediyorum. Bakın sonuncu V'ye geldim. Dikkat. Üzerine alıyorum. Hemen bu V'ye de 2 tane ikili trabzan. 1, 2, arada 2 zincir ve yine aynı kafese 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, bakın sıra sonuna doğru geldim. Şöyle bakalım. Krem renkte 3. sıramı da bitirdim. Sayalım gelin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 adet çalışmış olduk. Şimdi bitişi nasıl yapacağız? Sıra bitişimizi. 2 zincirle başladığımız kısmın tepesine batıyorum. Arkadan ilmeğimi aldım. Tığımın arasındaki ilmekten geçirerek ilmek kaydırma yaptım. Ve böylece 3. sıramı da tamamlamış oldum. 4. sıradan devam ediyorum krem rengi ipliğimle. Şimdi hemen bir sonraki trabzan tepesine batıyorum. Arkadan ilmeğimi alıp tığımın arasındaki ilmekten geçirerek ilmek kaydırma yapıyorum.
Bir tane de şu ortaya batıyorum. Çünkü bu ortaya gelmek için ilmek kaydırmalar yapıyorum. Tığımın arasındaki ilmekten geçirerek ilmek kaydırma yaptım. Bakın orta kısmına geldim. Şimdi 1, 2, 2 zincirle başladım. Tığımın üzerine bir ilmek aldım ve buradaki iki zincirli boşluğa batıp buraya bir tane ikili trabzan çalışıyorum. Tekrar üzerine aldım ve aynı boşluğa tekrar batıp bir tane daha ikili trabzan çalıştım. Baştaki iki zincirimle birlikte 1, 2, 3 tane ikili trabzan olmuş oldu. Arada iki zincir çekiyorum. 1, 2. Tığımın üzerine aldım ve aynı iki zincirli boşluğa batarak yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. 1, devam. Aynı boşluğa bir tane daha. 2, üzerine alıyorum. Aynı boşluğa bir tane daha 3. Bakın dördüncü sırada ne yapacağız? 3 tane ikili trabzan, arada iki zincir, 3 tane ikili trabzan. Ve bu işlemleri hep alttaki şu iki zincirli boşluğa batacağız. Şimdi bakın buraya batmıyorum. Dikkat, tığımın üzerine bir ilmek alıyorum. Ve buradaki alt sıradaki iki zincirli boşluğa batıp buraya hemen bir tane ikili trabzan çalışıyorum. Arada zincir çekmedik. Buna da dikkat edelim. Tığımın üzerine aldım ve aynı boşluğa bir ikili trabzan daha. 2, üzerine aldım. Aynı boşluğa bir ikili trabzan daha 3. Bakın 3 tane ikili trabzan çalıştık. 1, 2. Arada iki zincir. Üzerine alıyorum ve aynı boşluğa yine 3 tane ikili trabzan çalışıyorum. 1, 2 ve 3. Direkt tığımın üzerine alıyorum ve alttaki bir sonraki iki zincirli boşluğu bulup buraya da yine aynı işlemleri tekrarlıyorum. 3 ikili trabzan, bakın arada 2 zincir, 1, 2 ve tekrar aynı boşluğa 3 ikili trabzan. Bu sıramızı da bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, sıra sonuna doğru geldim. Bakın krem renginde 4. sıradayım. Hemen iki zincirle başladığım noktanın tepesine batıyorum. Arkadan ilmeğimi aldım. Tığımın arasındaki ilmekten geçirerek ilmek kaydırma yaptım. Dolayısıyla 4. sıramı da tamamlamış oldum. Yine 4. sırada da gelin bakın sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane bu modelden elde etmiş olduk. Şimdi 5. sıradan devam ediyorum. Yine ilmek kaydırmalar yaparak bakın bu iki zincirli boşluğa geleceğim. Hemen ilk trabzan tepesine battım. Arkadan ilmeğimi aldım. Tığımın arasından geçirerek bir ilmek kaydırma yaptım. Hemen iki zincirli boşluktan da bakın ilmeğimi aldım. Tığımın arasından geçirerek ilmek kaydırma yaptım. İki ilmek kaydırmayla bu iki zincirli boşluğun buraya geldik. İki zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum ve iki zincirli boşluğa batarak bir tane ikili trabzan çalışıyorum. Üzerine alıyorum. Aynı boşluğa bir ikili trabzan daha. Arada iki zincir, üzerine alıyorum ve aynı boşluğa yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Tığımın üzerine hemen bir ilmek alıyorum ve bir sonraki modelin iki zincirli boşluğuna batıp yine 3 tane ikili trabzan, 2, 3, arada 2 zincir ve yine aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan. Bakın bu sıramızda bu önceki sıramızla aynı işlemleri tekrarlıyoruz arkadaşlar. 3 ikili trabzan, aradaki zincir, 3 ikili trabzan, sıra sonuna kadar böyle devam ediyoruz. Evet, sıra sonuna yaklaştım. Yine 10 tane bakın bu modelden elde ettim. 2 zincirli kısmın tepesine batıyorum. Arkadan ilmeğimi aldım. Tığımın arasındaki ilmekten geçirerek ilmek kaydırma yaptım. Dolayısıyla birinci sırada bakın 1, 2, 3, 4, 5. sıramı da tamamlamış olduk. Şimdi bir tane ilmek kaydırma yapıyorum ve bir tane daha ilmek kaydırma yaparak bu iki zincirli boşluğa geliyorum. 2 tane zincir çekiyorum yine. Tığımın üzerine alıyorum ve boşluğa batıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar üzerine aldım. Aynı boşluğa bir ikili trabzan daha. Baştaki zincirle birlikte bakın 3 ikili trabzan elde ettik. Arada 2 zincir üzerine alıyorum ve aynı boşluğa yine ikili trabzanımı yapmaya başlıyorum. 1, 2 ve 3. Krem renginde 6. sıradan devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bakın yaptığımız işlem aynı ama bu sefer arada bir zincir çekeceğiz. Üzerine alıyorum ve bir sonraki iki zincirli boşluğa yine 3 ikili trabzan, 2, 3, arada 2 zincir, üzerine alıyorum. Yine 3 ikili trabzan yaparak modelimi yapıyorum ve 3. Yalnız bir sonraki modele geçerken arada bir zincir çekiyoruz. Buradaki tek fark arkadaşlar bir önceki sıralardan farklı olarak arada bir tane zincir çekmem. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. 6. sıramda da sıra sonuna geldim. Şimdi burada dikkat, aralarda bir zincir çektiğimiz için burada da bir tane zincir çekiyorum. Öyle birleştiriyorum. İki zincirli kısmın tepesini bulup battım. Arkadan ilmeğimi aldım. Tığımın arasındaki ilmekten geçirerek ilmek kaydırma yaptım. Ve böylece 6. sıramı da tamamlamış oldum. Şimdi eldivenimiz krem rengi olan kısımdan toplamda 7 sıradan oluşmakta. Şöyle gelin bakalım kapatıp. Sizler bu sıraları istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Şimdi bu 7 sıra şu an elimdeki eldivenim ise 6 sıra. Eğer sizler buradaki krem rengi kısmın biraz daha kısa olmasını isterseniz, çünkü bu şekilde kullanan da var, burada bitirebilirsiniz. Bu şekilde olsun isterseniz bir üst sıra 7. sıradan devam ediyoruz.
Yine ilmek kaydırmalar yaparak iki zincirli boşluğa geliyorum. Şimdi 7. sıraya başlarken yine iki tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine bir ilmek alıyorum ve boşluğa batarak bir tane ikili trabzan örüyorum. Üzerine alıyorum. Aynı boşluğa bir ikili trabzan daha. 3 oldu baştaki zincirle. Üzerine alıyorum. Aynı boşluğa bir ikili trabzan daha. Şimdi 4'e çıkardık. Arada 2 zincir. Üzerine alıyorum. Şimdi aynı boşluğa 4 tane daha ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bakın 4 ikili trabzan, arada 2 zincir, 4 ikili trabzan. Üzerine alıyorum direkt ve bir sonraki iki zincirli boşluğa batarak yine aynı şekilde 4 tane ikili trabzan çalışacağım. 2, 3 ve 4. Arada 2 zincir, 1, 2, üzerine alıp tekrar 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bu sırada bu şekilde arkadaşlar. 4'erli ikili trabzan, aralarda 2 zincirle devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar geldim. Bakın son modelimi de yaptım. Şimdi iki zincirli kısmın tepesine batıyorum. Arkadan ilmeğimi aldım. Tığımın arasındaki ilmekten geçirerek ilmek kaydırma yaptım. Bir ilmek aldım, sıkıladım ve burada ipliğimi kesiyorum. Bu ipliğimi iç taraftan yürüterek gizliyorum. Evet, böylece bakın eldivenimizin örgü kısmını tamamıyla bitirmiş olduk. Şimdi sıra süslemelerinde. İncileri yerleştirirken normal bir dikiş iğnesi ve dikiş ipliğiyle bu kısma bakın ikişer tane bu şekilde incileri dikiyorum. İncilerini de diktikten sonra eldivenimiz tamamıyla bitmiş oldu. Böylece bir projenin daha sonuna gelmiş olduk. Umarım sizler de keyif alarak örmüşsünüzdür. Hala daha kanalıma abone değilseniz abone ol butonundan ücretsiz abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Videoyu beğenip yorum yaparsanız da çok sevinirim. Bir başka projede görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.